Çanakkale Sanayici ve İş Adamları Derneği İl Jandarma Alay Komutanı Kıdemli Albay Seyit Koca'yı ağırladı. İl Jandarma Alay Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Sait Koca Dernek Yönetim Kurulu Başkanı Salih Yıldız ve bazı yönetim kurulu üyelerince karşılandı. Ziyaretten dolayı duyduğu memnuniyeti ifade eden Çanakkale Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Salih Yıldız, kent merkezinin ve tüm ildeki asayişin sağlanmasında çok önemli ve anlamlı görev yapan İl Jandarma Alay Komutanlığı ile iletişim halinde olmak ve bir nebze de olsa çalışmalarına katkı sağlayabilmenin kendileri için önemli olduğunu vurguladı.
Kentin kurum ve kuruluşlarını da ziyaret etmiştik. Bu çerçevede sizlerle olan e, kentin hem asayişi ve tüm ilin asayişi sizden geçiyor. Sizlerle haberleşebilmek, sizlerle temas kurabilmek ve beraber hareket edebilmek, belli konularda yardımcı olabilmek ve sizden de fikirler almak adına bu geliş gidişlerin ve diyalogların olması şart mantığıyla bakıyoruz. Bu yüzden ben ve yönetim kurulundaki arkadaşlarımız bize bu davetinizden dolayı size çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız diyoruz.
İl Jandarma Alay Komutanı Kıdemli Albay Sait Koca da asayiş olaylarının dışında son zamanlarda Çanakkale'de gerek önemli devlet adamları ziyaretleri ve gerekse terör olaylarına kurban giden şehit yakınlarının olması çalışmalarına yoğunluk getirdiğini dile getirdi.
Vesilelerle de çeşitli ortamlarda e, konuşup görüşüp bir arada olduk. E, bu da sadece olması gereken e, bir toplantının gecikmeli olarak yerine getirilmesi olayıydı ziyaretin. E, sizlerle e, belirttiğiniz hususları aynen paylaşıyorum, katılıyorum. İnşallah bundan sonraki dönemlerde.